Böyle bir gemi Türk Silahlı Kuvvetleri'nin tarihinde daha önce olmamış bir şey. Bu bir siyasi iradedir. Önemli olan bunun devam ettirilebilmesi. Yani Altay tankını da gördük, SİHA'mızı da gördük, İHA'mızı da gördük. Devamlılığın olmasını isteyeceğiz yani artık. Yani Türkiye'nin teknolojik olarak nereye kadar geldiğini, ilerlediğini görmüş olduk. Yani bu konuda güvenimiz daha da arttı. Zaten olduğunu biliyorduk ama birinci gözden görmüş olduk yani.
Aslı çok gurur diyorum. Ben yabancı olarak bu ülkeye geldim. Bir de yani yabancı olarak böyle diyeceğim. Ukrayna'da şimdi çok kötü bir durum var. Yani ülkede tamam neyse uluslararası diyor yani yapılış uçakları ama yani Türkiye'ye ait, yani Türkiye yaptı. Çok gurur diyorum. Yani kendi şimdi çok büyük güven altında hissediyorum. Bence bu çok önemli. Yani inşallah kullanmayacağız ama biz çok e, güvende hissediyoruz kendimizi. Çok yardım etti bize. Onlar olmazsa var ya yani çok tabii ki yani çok iyi bir şey yaptılar. Çok gurur diyoruz. Yani benim eşim Türk olduğuna ben gurur diyorum. Çünkü olmazsaydı yani bu savaşta en büyük yani yardım tabii ki bayraktarlar. Aynen öyle. Bir de leoparları çok bekledik biz. Leoparları da.
Ben de en çok kızıl elmayı sevdim. Hmm, kardeşim de kızıl elmayı o kadar seviyor ki. Ben en çok sevdiğim kişi uçak Kızıl Elma. Çünkü o çok hızlı uçuyor. Bunun gibi kadar hiç görmedim gemiyi.
Can var ne demek yani daha buna şimdi nasıl anlatayım ki ben onu? İnkar edenin Allah onlar da sorsun oğlum. Hadi kolay gelsin sizlere.
Canımız yerimiz. Allah'ıma şükürler olsun. İyi hissediyoruz, gururlu.
Of çok hem de nasıl. Bak elmadan geldik Kızılelma. Teşekkürler. Teşekkürler.
Çok güzel. Gurur duyuyorum ülkemden. O sonuçlan değer.
Değer. Değer, değer.
Bunu görmek için değer.
Değer kardeşim.
Gerçekten bu ülke için canımı veririm. Vatanım için. Çok meraklıyım. Çok heyecanlıyım. Güzel şeyleri gördükten sonra heyecanım iki kat artacak. Türkiye'nin ne varsa, Türkiye'min ürettiği her şeye,
İğneden ipliğe ne varsa.
Yerli ve milli olsun yeter.
evet.
Bu kadar.